Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli, ben Mehdi olarak senin hadi karını söylemiyorum, kızını falan istemem. Zorla bırak, versen de almam. Niye? Ya soyumu niye bozayım kardeşim ya? Senin soyunla birleştirip niye soyu bozayım? Ola ki ona çeker. Ondan sonra soyun acısını çek. Ama yani bataklıktaki gülden ben sakınırım. Ama evlat babasının sırrıdır. Ben genlerime iyi aktarırım. Bana çeker derse Rıdvan, alırız. Alırız Rıdvan'a, verirsen varsa kızın alırız Rıdvan'a. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.